Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu cümlede kalmıştık. Aslında bu cümle şurada bitiyormuş. Ben bir önceki videoda fark etmedim onu. O yüzden bu videoya kaldı. Başlayalım. We are... Yok ya, we nereden çıktı? The arc welding robot is usually a typical robot arm with six axes which can clamp and carry workpieces with 5 kg to 50 kg loads. Tam orada yük diyor yani 5'ten 50, 5 kilogramdan 50 kilograma kadar yükler olarak tekrar bakmayalım. Şimdi burada bir which var. Bir şuradan başlayalım. Arc welding ne demiştik biz? Arc kaynağı yapan robotlar. Is usually genellikle a typical robot arm. Tipik bir robot koluymuş. Ne? Altı eksenli tipik bir robot kolu. Ne yapıyormuş bunlar? Özelliği ne? Virgülü which'in özelliğini anlatıyor. Can clamp. Clamp burada hani kelepçe, kıskaç anlamı var. Yani tutmak. And carry ve taşıyor. Neyi? Workpieces. Workpieces artık demiştik yani çalıştığımız, üzerinde işlem yaptığımız parça. Bu parçalar neymiş? İşte 5 kilogramdan 50 kilograma kadar olan parçaları tutabilen ve taşıyabilen, işte genellikle bir de usually buraya da ekleyelim. Yani genellikle öyle bir tiptirden ziyade genellikle bunları yapabilen alt eksenli bir robot, tipik bir robot koludur. Bu arc kaynağı yapanlar. Yapan robotlar. Buraya bakalım. Joint control accuracy is up to 0.01 degree so as to control workpieces to move by expected position and orientation sequences. Şimdi joint ne demiş? Eklem. Burada ortak falan da anlamı var. Ortak kontrol doğrusundan ziyade eklem bence. Yani bu dönme noktaları. Bunların kontrol doğruluğu ve hassasiyeti de diyebiliriz. Doğruluk anlamındaki. Up to 0.01 degree de işte 0.01 dereceye kadarmış. Yani bu limitten bahsediyor. Burada yeni bir kalıp olabilir. So as to bir şey amacıyla. Ne amacıyla bu şey var? Sınır var. 0.01 derecelik. Control workpieces. Bu işte bizim kullandığımız parçaları kontrol ediyoruz. Ne için? Move, hareket ettirmek için. Nereye? By expected position and orientation sequences. Beklenilen pozisyona ve orientation bu yönlendirme. Yani yönlendirme sırasına göre sırasıyla hareket ettirmek için böyle bir limitimiz var. Bunu kontrol ediyoruz bir daha. Bu şekilde çevirebiliriz.
Under the condition of preserving the robot arm structure, different jobs can be completed by robot arms with tools for assembling, welding, spraying, etc. Under the condition, bir koşul altında, bir şart altında, neyin şartıymış bu? Preserving the robot arm structure. Robot işte kolu yapısının preserve korumak demek. Korunması koşulu altında, koşulunda different jobs, farklı işler can be completed, tamamlanabilir. Ne tarafından? Robot arms for tools. İşte burada araç gereçle bu robot armlar tarafından bu işler tamamlanabilir. Ne için? Assembling, montaj, welding, kaynak, spraying, püskürtme gibi işler işte aletler kullanılarak robot kolları tarafından tamamlanabilir. Sonra the use of tools is one of the basic skills of robot arms. Bu araç gerecin, işte aletlerin kullanılması robo arm'ın en temel özelliklerinden, becerilerinden birisidir. A welding robot is usually comprised of robo arms, welding of grasping effectors at the end of robo arms, detection equipment, fixtures for fixing the workpieces to be welded, and a control computer. Şimdi burada a welding robot, bir kaynak robotu is usually genellikle comprised of, burada bir şeylerden oluşur, bir şeyleri kapsar, bir şeyleri içerir. Yani nelerden oluşuyormuş bu bir kaynak robotu? Robo arms, yani robot kolundan. Sonra welding or grasping. Welding neydi? Kaynak ve grasp de yine kavramak, tutmak anlamında. Effector da the end of the robo arms. Robot kollarının sonlarında. Yani burada işte kaynak yapacaksan o kaynağı yapan kaynağın çeşitleri var işte. Mesela ısıyla yapıyorsa ısıtacak bir orada cihaz. Mesela welding, grasping tutma diyorsa işte orada tutacak el tarzı veya iki tane çubuk sıkıştırılabilir çubuk tarzı şeyler. Effector'dan kastı o. Yani bir uyarana karşı hareket eden organ olarak zaten İngilizce tanımı öyleydi. O şekilde çevirebiliriz orayı. Başka ne içeriyor? Detection equipment, işte tespit ekipmanı. Neyin nerede olduğu, neresi işte kaynak edilecek tarzında. Fixtures for fixing the workpieces to be welded. Burada parçalar hangi parçalar? Welded. Yani, kaynak edilecek, kaynak yapılacak parçaları sabit tutan fix. Fixtures neydi? O tezgaha ait yerler. Yani parçaları sıkıştırdığımız, sabitlediğimiz biz parçalara fixture diyormuş. Burada biraz daha netleşti ve kontrol bilgisayarı içeriyor bu kaynak robotları.
Buraya bakalım. Meanwhile, the workpieces can be clamped through another industrial robot arm. Meanwhile, yine bu arada the workpieces, bu iş üzerinde çalıştığımız parçalar can be clamped. Clamp burada işte kenetlenebilir, takılabilir, sabitlenebilir de diyebiliriz. Nereye? Through another industrial robot arm. Yani başka bir robot koluna sabitlenebiliyor. Yani orada tutulabiliyor. Demek ki şuradan çıkarım yapabiliriz. İlla bizim kaynaklanacak malzemeyi sabit tutmak için bir fixture'a gerek yok. Hani iki tane robot kolunu yan yana koyup bir tanesini sabitleyip diğerinde kaynak yapabiliyormuşuz diye bir çıkarım yapabiliriz bence bu cümleden. The robot can receive drawing papers such as ProEngine and SolidWorks to complete linear, arc and simple curved welding. Şimdi burada the robot can receive, receive almak demek. Neyi alabilirmiş? Drawing papers. Çizim kağıtlarını alabiliyor. Such as ne gibi? ProEngine and SolidWorks gibi. Bunlar büyük ihtimal şey, programlama olabilir, program olabilir özellikle bunlar. Bunlardan böyle çizim. Yani bizim üzerimizde bu workpieces var ya, workpieces'ın işte nerelerinin kaynak yapılacağını olduğu bir çizim alabiliyor. To complete değil, tamamlamak için zaten. Linear yani doğrusal, arc ve sample'da örnek. Curve de burada kavis zaten curve kavis vermek, bükmek gibi de düşünebilirsiniz. Curve kavisli şeyler için kaynağı tamamlamak için bunların çizim kağıtlarını alıp ona göre çizimini yapıyor. Zaten şey demiştik ya, büyük parçaların iç ve dış internal, external welding demiştik oraya. Rahat bir şekilde easily de vardı. Kolay bir şekilde yapabiliyordu. Yani buradaki o çizim kağıtları nerede olduğunu, o çizim kağıtları nerede olduğunu, nerenin kaynak yapılması gerektiğini anlıyor ve orayı kolay bir şekilde yapıyor diyebiliriz. Zaten hareket yeteneği de vardı. The welding robot is typically programmable, which completes movement control and welding of different workpieces through programs. Şimdi welding robot yine kaynak robotu. Burada full kaynak robotundan bahsediyoruz herhalde. Bir dakika. Usually, bir dakika, burayı da çevirdik ya. Nerede kaldık? Hı, tamam. The welding robot is typically programmable, which completes movement control and welding of different workpieces through programs. İşte burada kaynak robotu tipik olarak programlanabilir. Yani yukarıda da bahsettiğimiz programlarla programlanabiliyormuş diye düşünebiliriz. Ki yani bu which var yine complete. Bu programlar ne işe yarıyormuş?
Tamamlıyor neyi? Movement control and welding of different workpieces through programs. İşte program aracılığıyla, programla farklı parçaların kaynağını ve hareket kontrolünü tamamlayan, yani tamamlayabilecek şekilde tipik olarak programlanabilirdir. Veya işte tamamlayacak şekilde programlanabilir de diyebiliriz. Çeviri bu şekilde yaparız. Of course, skills of mechanical drawing, understanding workpiece identification, workpiece picking and clamping, weld seam identification, etc. are also basic for the welding robot. Of course, tabii ki de. Şimdi burada skills of deyip bir sürü şey söylüyor. Ya bunları yapma becerisi de ayrıca işte kaynak robotları için temeldir diyeceğiz. Neymiş bunlar? Mechanical drawing understanding. İşte mekanik çizim anlaması. Yani mekanik çizimleri kavrayabilmesi, onları çizimde nerede, ne anlama geliyor onları bilmesi. Buna göre programlanıyor yani. Workpiece identification, işte parça tanımlama. Ondan sonra workpiece picking and clamping, parçayı alma ve onu kenetleme. Hani mesela şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Yine kaynaktan bahsediyoruz da. Hani fabrikalarda falan olur mesela sehpanın üzerine bir şey alıp bir yere takma olur veya bir yerden alıp bir yere koyma gibi. Bunu yapma yine becerisi. Ondan sonra weld seam identification. Burada weld kaynak. Seam de hani kullanım yeri, şey bir yer anlamı var. Kaynak yapılacak yeri tanımlama diye çevirebiliriz buraya. Weld seam identification gibi bunların, yani bu tarz beceriler de bu kaynak robotunun temel şeyiymiş. Temel özelliklerinden bir tanesi, olmazsa olmazları diyebiliriz. Obviously, skill is an intrinsic basic capability that a robot has already possessed, but behavior is the external performance of robot in the process where the robot uses basic skills to complete specific jobs. Şimdi obviously, açıkçası, skill burada beceri, yetenek. Is an intrinsic burada esas, gerçek anlamı var. Ve kendine özne diyebiliriz. Yani orijinal anlamı da var. Basic capability. İşte beceri, kendine özgü, gerçek, temel beceridir. Ki bu beceri that var. A robot has already possessed. Possess burada sahip olmak demek. Yani robotun çoktan, yani zaten kendisinde sahip olduğu temel, gerçek bir beceridir, yetenek. But ama hani skill ile behavior ayırmıştık ya zaten başta. Ama davranış Is the external performance of robot. Robotun dış performansıdır. Dışsal performansıdır. Davranış. Nerede? In the process. Bir süreçte. O süreç neymiş? Where the robot uses basic skills to complete scientific jobs. Scientific jobs, belirli işleri tamamlamak için robotun temel yetenekleri kullandığı süreçte robotun dışsal veya dış performansıdır davranış. Davranış işte bunları bunları yapandır diye de başa alabilirsiniz. Burayı bu şekilde çevirdik. The versatility of robo-arm structure refers to structure with high degree of freedom, a high DOF, completing different types of jobs through configuration of end effector and application software. Versatility burada çok yönlülük, beceriklilik gibi bir anlam da var. Çok yönlülük diyelim. Çünkü çok fazla işi yapabiliyoruz. Bu cümlede de onu anlatacak zaten. Bu robot kolu yapılarının çok yönlülüğü. Refers to burada hani bir şeye ait olmaktan ziyade şey, şu anlama gelir. Yani böyle çok yönlü olması şu demektir veya şöyle olur. Bu anlama gelir. Daha mantıklı. Ne anlama gelmiş? A structure with high degree of freedom completing different types. Şimdi şuradan alalım. Şuradan da şey yapabiliriz. Bir dakika. Bir yapı var. Nasıl bir yapı? High degree freedom. Çok yüksek serbest dereceli bir yapı. Ki bu yapı completing different types of jobs. Farklı türde işleri tamamlayan işte yüksek dereceli serbestlikli yapı diyebiliriz. Nasıl farklı işleri tamamlıyor? Through configuration of end effector and application of software. Uygulama software yani yazılımları ve end effector ne demiştik biz işte kolun ucunda takıldığımız, yani farklı işlerde böyle söküp takabileceğimiz şeyler. Yani kol mu denir artık? Ve farklı tool'lar diyebiliriz. Mesela 5 çeşit kaynak yapıyoruz. Her çeşit için sadece o kolun ucunda sadece bir parça değiştirmemiz gerekiyor. Onu kastediyor burada end effector'ı. Yani end configuration zaten böyle biçimleme, yani konfigürasyon yapmak diyebiliriz. Bunların işte o parçaların konfigürasyonu aracılığıyla, yoluyla farklı işleri tamamlayan yüksek dereceli yani serbestlik. Burada freedom'dan kastı da o zaten.
Hani tamamen bir iş yapmakla sınırlı değiliz. Farklı farklı şeyler yapabiliyoruz. Bunun için farklı yazılımlar da yazabiliyoruz işte. Yazmamız gerekiyor. O bu end effector, yani kolun ucundaki şey değiştirilebilir olması lazım. Bolt'tan sonra biz bu konuda serbestiz. İşte yüksek serbestten kastı da o. Bir yapı anlamına geliyor. Buradaki çok yönlülük, o yüzden çok yönlülük olarak çevirebiliriz versatility'yi. Tamam. Burayı böyle çevirdik. Umarım anlaşılmıştır. Burada farklı düşünüyorsanız veya katılmadığınız bir yer varsa hocam burayı böyle çevirebiliriz veya burada yanlış yaptınız, böyle olması lazım dediğiniz yerleri yoruma yazın. Orada tartışalım. Versatility first depends on the axis numbers of robot arm structure. Versatility yani çok yönlülük, beceriklilik, yani çok yönlülük diyelim biz buna. İlk olarak depends on bir şeye bağlıymış. Ne yani the axis numbers. Eksen sayısına neyin? Robot arm structure. Robot işte kolunun yapısının eksen sayısına bağlıymış. Çok yönlülük, beceriklilik. Ne kadar çok fazla eksen varsa, eksen biz zaten 6 eksenli falan gördük. İşte o eksen sayısı ne kadar yükseliyorsa o kadar çok yönlü diyebiliriz. Buraya bakalım. A free rigid body has 6 DOF. DOF neydi bu arada? Degree of freedom. Yani serbestlik derecesi. Namely, translation in three independent directions and rotation in three independent directions. İşte bu serbest de değil, serbest rigid, rigid ya da katı da diyebiliriz. Rigid diyelim. İşte serbest rigid body, yani vücut ve işte makine diyebiliriz. 6 tane neyi varmış burada? Degree of freedom. Yani 6 eksenli diyebiliriz. Çünkü bundan öncesinde eksenden bahsettik. Namely burada yani anlamında. Alt eksenli olması neyi söylüyormuş? Ne anlamıylamış? Translation in three independent directions. 3 tane bağımsız yönde. Translation burada çeviri diyebiliriz ama ben burada yönü dönmek olarak düşündüm. Çünkü burada da rotation in three independent directions. 3 tane bağımsız yönde de yani rotasyon yapmak, kendi etrafında dönmek. Yani 3 farklı alana yönümüzü dönüyoruz. Aynı zamanda da bağımsız olarak 3 farklı yönde de rotasyon yapabiliyoruz yani. Kol kendi etrafında dönebiliyor. Bu şekilde çeviri yapabiliriz. Ben bunu anladım. Yine farklı bir şey anladıysanız siz yazın.
The six-axis robot arm has the flexibility of motion in 6D space and the versatility of different operations through the use of tools. Bu büyükle başlamış nokta var diye düşünüyorum. Burada cümle bitiyor. İşte altı eksenli robot kolu sahiptir. Neyi? Flexibility of motion in 3D space. İşte 6D alanında hareket serbest, hareket özgürlüğüne, hareket esnekliğine sahip, ya hareket esnekliğine ve versatility of different operations through the use of tools. İşte araç gereçlerin kullanımıyla farklı işlemlerde, operasyonlarda çok yönlülüğe sahipmiş. Altı eksenli robot kolu. Sonra the working space of a robot arm is limited not only by its DOF but also by its own structure and working environment. Şimdi the working space of a robot arm. Robot kolunun çalışma alanı is limited, sınırlıdır. Burada not only but also var. Hem şunla hem şunla sınırlı. Not only by its DOF. DOF neydi işte burada? Degree of freedom. Yani özgürlük derecesi, serbestlik derecesiyle, yani hem serbestlik derecesiyle hem de kendi yapısı ve çalışma ortamıyla sınırlıymış. Burayı da bu şekilde çevirdik. Adding the DOF of robot arm can improve the adaptability to workspace such as pipes, engine cavity, etc. Şimdi burada robot kollarına DOF eklemek, yani degree of freedom, serbestlik eklemek can improve, geliştirebilir. Neyi? Adaptability, adaptasyon, yani uyumluluğu geliştirebiliyor. Nereye? Workspace, çalışma alanlarına ne gibi? İşte pipe burada hortum, boru diyebilirsiniz. Engine cavity ise, cavity burada boşluk, çukur anlamında, hani motorun bu kaportasının içinde boşluk kısımlar var. Hani derinlemesine. Mesela o alanlarda kaynak çalışması olsun, farklı çalışmaları için ekstra bu işte serbestlik derecesi ekleyebiliyoruz. Yani eklemek bunu geliştiriyor. Sonra at present much attention has been paid to 7 axis or 8 axis industrial robot arms. At present, şu anda günümüzde çok fazla burada yani pay attention zaten bir şeye önem vermek, dikkat etmek, oraya yoğunlaşmak anlamında. Attention has been paid. Burada pasif var zaten. Çok fazla dikkat verilmiştir. Neye? 7 ve 8 eksenli endüstriyel robot kollarına günümüzde önem verilmiştir. Bunlar üzerine çalışmalar var anladığımız kadarıyla.
Buraya bakalım. Son cümle şurada bitiyor. The robot arm is called a robot mainly because it has some functions of the arm of human beings, which means that the robot arm has the versatility of using tools and adaptability to workspace just like the arm of human beings. Şimdi robot kolları is called a robot mainly. Yani robot kolları kabaca, genel olarak kabaca robot denir. Robot kollarına. Yani biz yani şuna robot kolu demiyoruz, robot diyoruz. Kaba bir tabirle. Because, çünkü it has some functions of arm of human beings. Çünkü o insan oğlunun, yani insanların kollarının işlevlerine sahip. Yani bazı işlevlerine, some functions. Which means that, yani bu da şu ki, bu da şu anlama geliyor ki de diyebiliriz. Bu da şöyle ki robo arm, yani robot kolu has the versatility, yine çok yönlülük, beceriklik diyebiliriz. Of using tools, yani araçları kullanma çok yönlü değil. Mesela burada beceriklik daha iyi. Hani araçları kullanma yeteneğine sonra ve adaptability to workspace. Just like the arm of humans. Yine buraya şey yapalım. Just like burada gibi. Hani insanların kolu gibi çalışma alanlarına adaptasyonu, uyumu, uyum sağlamayı, uyum sağlama diyelim, isimleştirelim orayı. Ve araçları kullanma becerilerine sahiptir. Burayı da bu şekilde dedik. Ve diğer videoda da buraya geçeceğiz arkadaşlar. High Payload Robot Arms. Yani burada da yüksek ağırlık taşıyan robot kollarına geçeceğiz. Artık gittikçe böyle detaylı bir şekilde inceliyoruz. Zaten ikinci, üçüncü videoda, ikinci ünitede zaten direkt formüllere falan gireceğiz. Ki ben formüllere çok fazla girmeyeceğim. Zaten benim aircraft design, robotics değil benim buradaki asıl alanım. O yüzden böyle formülleri, 3000 tane formül varmış zaten. Onları ezberlemeyeceğiz. Ben sınava çalışırken şey yaparım ama çeviride zaten sadece İngilizce cümlelerin olduğu yerleri çevirip geçeceğiz. Yani formüller üzerinde kafa patlatmayız. Eğer özel istek varsa sonra şey yapabiliriz, onu konuşuruz. Yine yazarsanız. Bu videoda daha fazla uzatmayalım. 24 dakika oldu. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.